Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Short Life isimli bir oyun bulmuştum. Onu oynayacağız. Şimdi bunu biraz araştırdım, şey ettim de buldum. Bunun bazı şeyleri kilitliydi. Şimdi ben şey yaptım. E, hileli indirdim. Bütün bölümleri geçtim. Birkaç hafta uğraştım. Ondan dolayı video gelmiyor. Bir de uzun zamandır işte ne bileyim keyfim yoktu. Psikolojim bozuldu biraz. Sorunlar yaşandı işte. Boş ver sorun. Benimle alakalı bir şeyler yaşandı işte. Evet, boşumuzu da yaptığımıza göre artık videoya geçebiliriz. Ben bütün bölümleri geçtim, yani size göstereyim. En sonuncu bölüme kadar geldim ve hepsini bitirdim. Ama şöyle bir şey var, çok zorlandım. Bir de oyun e, biraz vahşet içeriği barındırıyor. Yani adamın eli ayağı kopuyor, kan oluyor. E, inşallah fazla şey göstermem ama bir kere denerim elini bacağını koparmayı. Sarı dolar yemek istemiyorum. Zaten para da kazanmıyoruz. Sarı dolar yesek ne olacak? Değil mi? Hadi başlayalım. Çok boş yaptık. Level birden başlıyorum. Bunu birkaç arkadaşıma oynattırdım da okulda. <laughs> Aa. İşte oyun Happy Wheels'a benziyor. Happy Wheels'ı bilmeyen yoktur bence ya. Happy Wheels e, çocukluğumuzun efsane oyunudur. Enes Batur'dan görüp az izlemezdik eskiden. Bu dediğim şey iki bin on beş iki bin on yedi falan. Koskoca bir devrin so Allah hayır. Sakın elim ayağım kopmasın. Bakın. Gençler şimdi şurada ok var diyor. Zıplarsak bak gördün mü? Kan ve vahşet içeriği var ha oyunda. İşte bundan dolayı biraz şey ettim. Sıkıntı bak. Ok yedim. Evet, birinci bölümü geçtik. Ne böyle parkur gibi bir oyun. Bakmayın bu başlardakiler kolay yani. Sonradan zorlaşıyor oyun. Şimdi kolay yani bu ne yani bu, bu ne biçim oyun diyebilirsiniz. Size böyle yirmili bölümler falan göstereyim. Biraz zor bölümleri göstereyim istiyorum. Mesela bak şurada iki, iki yıldız almışım. Bunu geçe zorlanmışım demek ki. Bunu bir deneyelim sizin yanınızda. Evet, böyle zıpladık mı? Şurayı tut. Çek. Heh, tamam. Tırmanma mekanikleri falan var. Eğilip kalkma var. Onun dışında başka hiçbir şey yok. Ya bak işte bunu diyordum. Patlıyor hemen. Biraz konsantre olmam lazım. Susacağım ve oyuna odaklanacağım. Hadi ben yapacağım. Hayır. Heh, tamam. Uf, kurtulduk. Bakın yerde bomba var. Hoppa. Artık yok. Ya buraya düşmeyi hiç istemem ya. Bak çarklar var. Çarklar araya alacak bizi, paramparça edecek sonra.
Kim daha asansörü bekleyecek? Devam et. Oo. Hayır. Testereye kafa atacaktık. Hadi. Sen yukarı git. Heh, ha geçtim. Şimdi böyle kolay görünüyor ama oyunun mekaniklerine alıştığım için ben kolaylıkla yapabiliyorum. Yoksa bakın size göstereyim yani oyunun ne kadar zor bir oyun olduğunu. Aa, ayağımı kesmedi. Hayret. Kes. Kesmiyor. Aa, kafam koptu. Evet, oyun bu şekilde dur. Başka bölümler de var. Son bölümü oynayalım bir kere de sizin için. Son bölümü oynamak oynamayı düşünmüyordum ama hadi sizin için bir oynayayım. Son bölüm böyleydi. Yani bu oyundaki ilk karakter, bir de oyunda karakter çeşitliliği var. Farklı farklı birbirinden farklı çeşitli karakterler var yani. Güzel, eğlenceli, sevdim yani ben. Hayır, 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 hayır. Yapma. Aşağı düştüm yanlışlıkla. O benim hatamdı. O oyunun hatası değildi. Kesinlikle yüzde doksan dokuz benim hatamdı. Jilet. Jiletle oğlum, jileti arabaya nasıl bağladın ya? O kadar büyük jileti nereden buldun? Ya oyunun amacını bilmiyorum yani. Şimdi içinizden soracak olan sora, soranlar olur. Oyunun amacı ne, amacı ne? Oyunun amacını bilmiyorum. Happy Wheels'ı bilirsiniz. Eskiden oynardık. Bisikletle bir parkur geçmeye çalışırdık yaralanmadan. Ölmeden bir parkuru geçmeye çalışırdık. Bu da onun yürüyen versiyonu gibi bir şey. Şimdi oyunun sonuna doğru size karakterleri de göstereceğim. Bu sonuncu bölüm, oyunun sonuncu bölümü. Yani oyunun sonuncu bölümünün bu kadar kolay bitmesini hiç istemezdim. Adamlar biraz uğraşabilirdi, biraz daha uğraşabilirlerdi aslında. Ama bu kadar yapmışlar. Ee, şimdi kazanayım mı yoksa adamı biraz parçalayayım, test mi edeyim? Biraz parçalayak, test edelim değil mi? O zaman geri dönelim. Biraz adamın ayak kopma şeylerini falan bakacağız. Adam kesme mekanikte. Aa hayır, aşağı atlarsak ölürüz. O zaman tek çare var. Bu bölümü bitirip öteki bölümlerden devam edelim. Mükemmel. Evet, harika, süper, mükemmel. Şimdi şunu oynayalım. Teste bakalım hani ne kadar zorlanacağız. Parçalanma mekaniklerini test etmek için buraya girdim.
Ve bu oyunu bugün son kez oynuyorum. Artık bu oyunu <laughs> oynamayacağım, yeter. Psikolojim bozuldu. Aa, aa, tamam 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 tamam. Hemen koşmam lazım. Hayır. Boğazıma ok yedim ama nasıl ölmedim ben de bilmiyorum. Şimdi bunlar çok tehlikeli. Direkt geçmemiz lazım. Hadi. Heh. Hayır ya. Keşke ayağım bacağım bir yerim kopaydı oyunda yani. on altı bin. Güzel. Oyun işte genellikle böyle. Parkur mekanikleri falan var işte. İlerliyorsunuz, geçiyorsunuz, kazanıyorsunuz, devam ediyorsunuz. Ondan sonra farklı bir şey var mı? Bir bakayım. Şuna bir bakalım. Klozetin içinde testere vardı. Bakın klozetin içinde testere var. Şimdi size dur parçalama mekaniklerini. Hayır, ayağım kopmaz, kopmazsın. Konuşmayı unuttum. Aa, hayır ya, kafam da gitti. Kafa niye gidiyor? Eğilelim. Bombaya da kafa atmazsın be adam. Bombaya da kafa atma. Şu anda sinirlendim. Eğil ya, bombaya kafa atma atma. Ya bu oyunun hatası değil, benim hatam. Geç basıyorum eğilme tuşuna ve Oo öyle oo, olursun işte. Zıplamazsan öyle olur. Gençler sakın böyle yapmayın. Klozete sakın testere koy. Hayır, ayağım kopuyor, bir dakika. Ha işte o istediğim oldu. Bakın böyle gidiyoruz işte ayağımız bacağımız koptuğunda. Ama bazı sıkıntılar oluyor. Mesela şimdi biz buradan nasıl geçeceğiz? Zıplayamıyoruz. Elimizle de zıplayamıyoruz. Olmuyor. Ondan dolayı intihar. Gençler sakın bunları gerçek hayatta denemeyin. Gerçek hayatta bir tane bile olursa gidersiniz yani, kurtulmazsınız. Neyse. Oyunumuz bu kadardı işte. Klasik bildiğiniz Happy Wheels kafasında bir oyun ve onun sadece yürüme versiyonu gibi bir şey galiba. Kahramanları gösterecektim. Hero yazıyor yani kahramanlar. Galiba oyunun bir hikayesi mi var ne bilmiyorum, hiç bilmiyorum. Hikaye hikaye söylemedi bana. Bir bundan var. Bir de böyle değişik e, elit bir adam var. Böyle dövmeli serseri var. Böyle ergen ergen tipli bir şey var burada. Bu da galiba güzel bir kadın eklemek istemişler oyuna. Bu da oduncu galiba. Allah'ından bulmuş. Sakal bıyık her şey bir araya girmiş. Bu da obez, obezite, obez ergen. Oha lan bu Eren Karayılan değil mi?
Aa, bu da bizim okulun müdürüne benziyor ama değilmiş. Bu da şişman bir adam. Bu da bir kadın. Bu da o Johnny Sins. Ne işin var la sen burada? Ve bir tane daha şişman kadın. Bu kadardı. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Karakterlerimiz bu kadardı ve oyun da bu kadardı. Yani basit bir oyun ama bayağı sarıyor yani. Bir hafta kesintisiz oynadım. Bayağı da eğlendim yani. Benden bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.